Arkadaşlar birinci bölüm finali, finali. <laughs> İkinci bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar jöleli, kahve jöleli kahve diyebilirim. <laughs> O gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu bir köşeye ayırıyorum. İkinci jölemize geçiyoruz. Bunu iki, iki part olarak yapacağım. E, çünkü e, videom uzun olduğu için ben de böyle bir karar aldım. Çilekli jölemizi bir önceki videomdan izleyerek bakabilirsiniz nasıl yaptığımı. Şimdi bu jöleyi aldım. Bu beş, dört tane çilek var. Bunları yıkıyorum. Arkadaşlar çileklerimi yıkadım. Saplarını ayıkladım. Şimdi bunları şöyle e, jölemin üstüne koyuyorum. Şöyle gölge yapmadan koyuyorum. Oo. Bu arada arkadaşlar siz bu jöleyi bir buçuk saat bekletin. Ben yarım saatten az beklettim. Çünkü heyecanıma kapıldım. Nasıl koysam? Yok, bir dakika, başka bir şey yapacağım. Hepsi burada koysun. Dursun. Bu arada dört tane yetmediği için beş tane yıkamış olacağım. Bu da beşinci. Sapını ayaklayıp koydum. Ay çok güzel oluyor ya. Çok güzel. Arkada da çilekli reçel, reçelleri var. Ve bir adet de vişne koyuyorum şuraya. Bunu da hemen yıkadım tabii ki de. Çok güzel. Arkadaşlar jölelerimiz harika oldu. Harika. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Bunu daha önce denemiştim ama bunu yeni denedim ve çok güzel gerçekten tadı. Kahve gibi. Hmm. Neyse arkadaşlar videom böyleydi. Kanalıma kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay. Gerçekten bunu denemenizi öneriyorum. Bir önceki videoma giderek izleyebilirsiniz. Çünkü bu videoya sığmadı diyemem. E, çok uzun olduğu için bölüm halinde çekiyorum. Jelibon. Jel burada kaldı. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ee, TikTok'ta kullanıcı adım yagmurjuan beş. Hepinizi çok seviyorum. Yine bay bay. Deneyin.